Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dizüstü bilgisayarınızdaki veya bilgisayarınızdaki sabit diski nasıl tamamen temizleyeceğinizi göstereceğim. Bu işlem, bilgisayarınızı satmadan veya başkasına vermeden önce yapmanız gereken önemli bir adımdır. Bu videoda, sabit diskinizi güvenli bir şekilde silmek için kullanabileceğiniz farklı yöntemleri ele alacağım. Ayrıca, verilerinizi sildikten sonra sabit diskinizi nasıl biçimlendireceğinizi de göstereceğim. Bu işlem biraz zaman alabilir. Ancak verilerinizin güvenli bir şekilde silindiğinden emin olmak için önemlidir. Bu videoyu izleyerek, sabit diskinizi nasıl tamamen temizleyeceğinizi öğrenebilir ve bilgisayarınızı güvenle satabilir veya başkasına verebilirsiniz. Umarım bu video faydalı olur. Bilgisayarınızda biriken çöpler, zamanla performansı yavaşlatabilir ve çeşitli sorunlara yol açabilir. Bu nedenle, düzenli olarak bilgisayarınızı temizlemek önemlidir. Sabit sürücünüzü tamamen temizlemek için birkaç farklı yöntem kullanabilirsiniz. Bunlardan biri, Windows'un yerleşik disk temizleme aracını kullanmaktır. Bu araç, bilgisayarınızda biriken gereksiz dosyaları silmenize yardımcı olur. Dizüstü bilgisayar veya bilgisayarınızda sabit sürücüyü temizlemek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Bilgisayarınızı yeniden başlatın. Bilgisayarınız yeniden başlatılırken, F8 tuşuna basılı tutun. Gelişmiş ön yükleme seçenekleri menüsünden, güvenli mod seçeneğini seçin. Güvenli modda, başlat menüsüne gidin ve çalıştır komutunu açın. Çalıştır komutuna CMD yazın ve Enter tuşuna basın. Komut isteminde, chkdskc/f komutunu yazın ve Enter tuşuna basın. Bu işlem, sabit sürücünüzü tarayacak ve hataları düzeltecektir. İşlem tamamlandıktan sonra, bilgisayarınızı yeniden başlatın. Sabit sürücünüzü fabrika boyutuna getirmek için, Windows'un yerleşik sistem geri yükleme aracını kullanabilirsiniz. Bu araç, bilgisayarınızın daha önceki bir tarihteki durumuna geri dönmesini sağlar. C diskini çöplerden düzgün bir şekilde temizlemek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Bilgisayarınızda, bilgisayarım veya bu bilgisayar simgesine sağ tıklayın. Açılan menüden, Özellikler seçeneğini seçin. Özellikler penceresinde, Genel sekmesine gidin. Genel sekmesinde, Disk temizleme düğmesine tıklayın. Disk temizleme penceresinde, silmek istediğiniz dosya türlerini seçin. Tamam düğmesine tıklayın. C diskini Windows aracılığıyla temizlemek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Bilgisayarınızda, Başlat menüsüne tıklayın. Başlat menüsünde, Ayarlar seçeneğini seçin. Ayarlar penceresinde, Sistem seçeneğini seçin. Sistem penceresinde, Depolama seçeneğini seçin. Depolama penceresinde, bu bilgisayar bölümünün altında, Geçici dosyalar seçeneğini seçin. Geçici dosyalar penceresinde, Silmek istediğiniz dosya türlerini seçin. Dosyaları kaldır düğmesine tıklayın. Bu videoda, dizüstü bilgisayarınızdaki veya bilgisayarınızdaki sabit sürücüyü nasıl tamamen temizleyeceğinizi göstereceğim. Bu, bilgisayarınızın performansını artırmanıza ve değerli depolama alanını boşaltmanıza yardımcı olabilir. İlk adım, geçici dosya ve klasörleri temizlemektir. Bu dosyalar, bilgisayarınızı kullandığınızda oluşturulur ve zamanla birikebilir. Bunları temizlemek için, Başlat menüsüne gidin ve disk temizleme yazın. Disk temizleme aracını açın ve hangi dosyaları silmek istediğinizi seçin. Bir sonraki adım, hantal sistem dosyalarını temizlemektir. Bu dosyalar, Windows güncellemeleri veya diğer sistem işlemleri sırasında oluşturulur. Bunları temizlemek için, Başlat menüsüne gidin ve komut istemi yazın. Komut istemini yönetici olarak çalıştırın. Ardından, aşağıdaki komutları yazın: Pagefile sys, bilgisayarınızın RAM'i yetersiz kaldığında kullandığı bir sistem dosyasıdır. Bu dosya, sabit sürücünüzde yer kaplayabilir. Pagefile sys'i temizlemek için, Başlat menüsüne gidin ve sistem yazın. Sistem özelliklerini açın. Gelişmiş sekmesine gidin ve performans ayarlarına tıklayın. Gelişmiş sekmesine gidin ve sanal belleke tıklayın. Değiştir düğmesine tıklayın. Pagefile sys için özel bir boyut seçin veya sistemin otomatik olarak yönetmesine izin verin. Hiberfile sys, bilgisayarınızı hazırda bekletme moduna aldığınızda kullanılan bir sistem dosyasıdır. Bu dosya, sabit sürücünüzde yer kaplayabilir. Hiberfile sys'i temizlemek için, Başlat menüsüne gidin ve komut istemi yazın. Komut istemini yönetici olarak çalıştırın. Ardından, aşağıdaki komutu yazın. Sabit sürücünüzü temizlemenin bir diğer yolu da programları ve yardımcı programları kullanmaktır. Bu programlar, geçici dosyaları, gereksiz dosyaları ve kayıt defteri girdilerini bulmanıza ve silmenize yardımcı olabilir. Popüler programlar arasında CCleaner, AVG TuneUp ve IObit Advanced System Care bulunur. Bu adımları izleyerek, dizüstü bilgisayarınızdaki veya bilgisayarınızdaki sabit sürücüyü tamamen temizleyebilirsiniz. Bu, bilgisayarınızın performansını artırmanıza ve değerli depolama alanını boşaltmanıza yardımcı olabilir.